Baba tepende her punchline, ekmek çıkacak her taş rahat verince anlayacağım.
Ya giderin varsa biz de gidelim.
Şöyle şuralardan da geçelim. Bak bak Doblo'ya bak be. Ehliyet kursum verse kesin beni kurstan atarlardı kardeşim.
Nasıl günlere denk gelemem, çocuk uyuyor, kimseye seslenemem, like
Şu hareketlere bak. Bana böyle öğretmediler. Şu aradan da geçer mi? Yılan mısın be Doblo be? Karşı şeritte bile makaslara gireceğim. İzle izle. <laughs> Oğlum ne yapıyoruz lan?
yapamıyoruz ya gidelim.
Vallahi çok iyi gidiyoruz.
Bu ara gidelim, gidelim, sadece gidelim.
Yemin ediyorum bak. <laughs> Oğlum bugün çok zevkli ya. Oh vallahi tuvaletimizi falan yaptık. Şimdi çıkabiliriz kardeşim. İnşaatın oradayız. Hatırlarsanız en son amcamın arabayı kaçırıp ağzını yüzünü parçalamıştım arabanın. Buralara atmıştım. Şu şekilde aşağı hopa. Hadi yavrum hadi. Buradaki inşaatı birazcık gezdim arkadaşlar. Harbiden burası bayağı büyük ve yorucu bir inşaat şantiyesi. Vallahi insanlara Allah sabır versin. Burası bayağı kötü durumda. Açıkçası burada çalışan bir tır şoförü falan olmak istemezdim arkadaşlar. Çünkü şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bakın biz Doblo ile çıkacağız burayı ve yaklaşık yüz yüz yirmi kilometre hızlarla çıkacağız buradan. Ve ona rağmen Mevlana oluyoruz kardeşim burada. Mesnevi'den ders aldık, döndük Mevlana gibi. Şuraya bak, şu spirale bak kardeşim. İnanılmaz bir spiralin içindeyiz şu anda ve yukarıya doğru çıkmaya devam ediyoruz. Mükemmel bir şey aslında ama tırcılar için mükemmel değil. Biz Doblo ile çıktığımız için rahatız ama şöyle kötü yanı var. Bir kere buradan aşağıya uçsak bittik kardeşim. Ayvayı yedik, geçmiş olsun. Bu arada geçen videoyu izlemeyenler varsa hemen gidip izleyebilirler. Bayramın ilk günü amcamın arabasını kaçırdım. Bu şu an kullandığım bizim amcanın arabası. Amcanın Doblo'yu aldım götürdüm, buradan uçurumdan attım. Ondan sonra üzüldüm ama amcamın bundan haberi yok. Videoyu izlerse lütfen sinirlenmesin. Ona ufak bir sürpriz yapacağız. Bayram hediyesi vereceğiz amcama. Biliyorsunuz ki bayram daha devam ediyor. Ben de amcama bayram hediyesi vermeye gidiyorum şu anda. Amcamın Doblo'sunun baştan aşağı modifiye edeceğiz arkadaşlar. Ve böylelikle amcama da bir sürpriz vermiş olacağız. Eee modifiyeli Doblo herkese nasip olmaz arkadaşlar. Bu arada doksan kilometre hızla şu anda çıkıyoruz. Çok az bir şey kaldı. Hadi oğlum sen yaparsın Doblo be. Valla burası sabır ister arkadaşlar. Yani biz doksan kilometre ile gidiyoruz. Hafriyatçılar bizden çok daha yavaş çıkacak. Buraya yanlıyor lan Doblo'ya bak. Ey yavrum benim be. Son artık düzlükteyiz. Başarabilecek miyiz? Oğlum buradan aşağı düşersek vallahi moralim bozulur ya. Var ya videoyu kapatır giderim buradan aşağı düşersek. Öyle sinir bozucu bir yer. Amcamı arayalım. Senin Doblo'yu şantiye uçurumdan fırlattım diyelim. Bakalım ne diyecek merak ediyorum. Alo amca.
Efendim Keremciğim.
Senin Doblo'yu burada uçurumdan aşağıya fırlatsam bir şey olur mu amca?
Ne demek Doblo'yu uçurumdan fırlatsam bir şey olur mu?
Bak WhatsApp'tan sana video yollayacağım şimdi. İzle bunları, tamam mı?
Tamam yolla Keremciğim, hadi bekliyorum.
Arkadaşlar amcama şimdi uçurumdan atarken ki videonun kayıtlarını yollayacağım. Bakalım ne diyecek. Bu arada burada güzel bir detay var. Sol taraftan kayalar üzerimize düşmesin diye fileyle örtmüşler arkadaşlar. Bu güzel bir ince detay bu arada. Modelleme hatası sandım da değilmiş.
Sen az önce ne yaptın gerizekalı?
Allah aşağı fırlattım arabayı, bir şey olmaz ya.
Salak zibidi Sizin yüzünüzden.
Aman sen de mi be? Neyse arkadaşlar, çok önemli değil bunların ne dediği. Biz gidelim amcamın arabayı yaptıralım. Ondan sonra amcama teslim edelim. Özrümüzü de dilemiş oluruz böylelikle. Araç keyfe keder boyalı olacak arkadaşlar yani. Cidden keyfe keder arabayı boyatacağız. Burada kazalı bir Passat var. Lan bayram bayram kaza yapmışsınız. Ayıp be. Milletin bayramı nasıl geçiyor arkadaşlar görüyorsunuz. E düşünsene bayramda gezmeye gideceksin. Aile akraba ziyareti yapacaksın veya tatile bir yerlere gideceksin. Kaza yapıyorsun abi. Bu kadar kötü bir şey olabilir mi ya? Allah'ım sen koru ya Rabbi ya. Müziklerimizi de açalım yavaştan kardeşim. Kopa kopa gidelim. Oo, Sago çalıyor arkadaşlar. Ben yine gaza gelirim o zaman. Hiç kusura bakmayın. Sagopa'yla gaza gelerekten hepsinin canı cehenneme diye diye makas atacağız kardeşim. Şu makaslara gel ya. Oğlum bu Doblo bayağı iyi gidiyor ya.
Kerem abi.
Hüseyin Allah'a emanet ol. Şöyle şuralardan da geçelim. Bak bak Doblo'ya bak be. Doblo deyip geçmeyeceksin kardeşim. Kral bildiğiniz arabalara saplıyor. Bak Tesla'ya saplıyor. Oo, jet geçiyor lan üstümüzden. Pardon, o jet değilmiş lan. Bu tarlalarda kullanılan uçaklar değil mi? Yukarıdan sulama yapıyorlar böyle. Hadi artık şarkıya soka geçsin.
Hepsinin canı cehenneme.
Yo yo yo, ben yapar yazarım da haneme. Neymiş yaptıklarım da naleme. Neymiş söyle dedim, hepsinin canı cehenneme. Yolu kaçırmayalım da kafa sallarken arkadaşlar buradan çıkacağız şimdi. Allah biz gaza gelince biliyorsunuz ki yolu da kaçırırız, sizi de kaçırırız lan. Alayını kaçırırız. Hepsinin gazını da kaçırmasını biliriz arkadaşlar. Fazla gaza gelme ne olur. Doblo bir gün senin de sonun olur kardeşim. Lan cami yaptıkları yere bak kardeşim ya. Oraya cami mi yapılır dağın başına? Gelemeyelim diye mi yapıyorsunuz? Bunlar hep var ya İslamofobiklerin oyunu kardeşim. Camileri böyle zor yerleri yapıyorlar ama bizler durmayacağız, yılmayacağız. O camileri dolduracağız arkadaşlar. Kendimi mitingde gibi hissettim. Çok gaza geldim arkadaşlar ya. Kusura bakmayın, arada böyle doluyorum. Bir anda böyle bir patlama geliyor bana. Bu enerji patlaması nereden geliyor bilmiyorum ama bu makaslar benden geliyor. Bu makaslar şoförlük kardeşim. Bana bu şoförlüğü öğretenlere selam olsun. Ehliyet kursum verse kesin beni kurstan atarlardı kardeşim.
Nazdığım günlere denk gelemem, çocuk uyuyor kimseye seslenemem.
Şu hareketlere bak. Bana böyle öğretmediler. Yapıştır. Şöyle sultan ve sultan ne lan? Sultanım benim doblom be. Sul doblo. Sul dobloyla efsane makaslar geliyor. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Tek bildiğim şey orucun kafama vurması. Tabi siz bunu bayramda izliyorsunuz ama videolar ne zaman çekildi kardeşim ya? Şu aradan da geçer mi? Yılan mısın be doblo be? Bas lan bas. Buradan da böyle işte bu. Wow. Oğlum öyle bir gaza geldim ki şu anda. Beni bırakın, karşı şeride geçin makas atacağım lan. Kar Aa! Karşı şeritte bile makaslara gireceğim. İzle izle. <laughs> İşte bu bebeğim. Normal şerit yetmez. Karşı şeritte de makas atarız biz. Karşı şeritte de. Alayına makas atar saplarız biz.
Baba tepende her punchline. Ekmek çıkacak her taş rahat.
Anlayacak.
Ya giderin varsa biz de gidelim.
Oğlum ne yapıyoruz lan? Vallahi çok iyi gidiyoruz, yemin ediyorum bak. <laughs> Oğlum bugün çok zevkli ya. Aa, üzerime kırma geri zekalı. Bayıldım. Çok güzeldi. Kastamonu'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bir Kastamonu'nun içinden geçelim. Bizim köyü de bir görelim ya. Kastamonu, Kastamonu, dep dep dep. Ver yanı doblo be. Şuradan şöyle yanlı oğlum. Oba. Burada niye araba gitmiyor lan hiç? Allah! Lan şu görevi girmek vardı şimdi de. Neyse işimiz gücümüz var şimdi. Amca bizim ağzımıza tükürecek. Arıyor zaten şimdi. Bir açayım şu telefonu bir. Alo efendim amca.
Lan şerefsiz! Ne yaptın arabama sen?
Amca bir şey yapmadım. Vallahi sağ salim getireceğim.
Uçurumdan atmışsın gerizekalı, ne demek bir şey yapmadım ya.
Ya amca sen bir rahat olsana, geliyorum ben yarım saate bir saate. Tamam bekle.
Gelme gözüm görmesin senin gibi yeğen olmaz olsun, şerefsiz köpek gibi evladı.
Amcam suratıma kapattı arkadaşlar da çok önemli değil. Arabasını yaptırdıktan sonra gönlünü alırız onun. Şuradan şöyle gidelim, amcamın arabasını yaptıralım. Aman hep aynı şeyleri söylüyorum ya. <laughs> Videoya karşı tepkim bu. <laughs> Hep aynı şeyleri söylüyorum. Yeter, bıktım ya. <laughs> Kırma önüme bak, kırma bak. Bak kardeşim Kastamonu'ya girdik. Şurada iki köy huzurumuz var. Kaçırmayın be huzurumu. Kastamonu'dan bir geçişimiz var ey yavrum ey.
Baba gibi dolaşıyor elinde tesbih.
Kastamonu'ya selam olsun.
Bizi rapçiler değil mobeseler ister.
Mobeseler bizi iyi tanır arkadaşlar. Vallahi araba değiştirip değiştirip duruyoruz diyecek. Bu bir her türlü arabayla geliyor geçiyor. Bunu bir salalım gitsin, bela mıdır nedir ya. Şöyle son makaslarımızı da atalım Doblo'nun teneke haliyle. Kardeşim şu an kusura bakmasın da kimse. Bu araba şu an böyle teneke ya. Arabanın tipe bak ya. Son makaslarımızı atalım bu tenekemize. Bak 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 bak. Önüme kırma ananın gerizekalı.
Terbiyesiz adam.
Arabayı yaptıracağımız yere de geldik arkadaşlar. Bizim tamirhane gençler, bura bizim tamirhane. Haydi ver yanı oğlum. Woohoo! Arabanın içine şöyle bir çift renk yapalım arkadaşlar. Bir içi açılsın, bir ferahlasın kardeşim. Sonra şuradan güzel bir renk yapalım eniştemin Doblo'ya. Tamam, bu kırmızı yakıştı arkadaşlar. Şu anda kötü durduğuna bakmayın. Az sonra çok güzel olacak. Böyle bir boyalı tampon takıyoruz. Öne bir premio takıyoruz. Yan basamak ekliyoruz. Panjurumuzu değiştirip premio panjur takıyoruz. Abi bak, araba şu an evrim geçiriyor bak. Farları karartıyoruz. Şöyle ufak bir kaput maskesi takalım, o da bizden olsun. Sislerimizi de şöyle güzelleştirelim kardeşim. Güzel bir tane de jant takalım şuna. Oy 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 oy. Jantlara gel. Şöyle üst paket jantlarımızdan da takalım. Krom detaylarımızdan katalım şöyle aracımıza. Krom ayna. Abi işte böyle ya. Araba dediğim böyle olur ya. Tepeyi şöyle bir zıpla. Allah, zıplıyoruz lan. Ana zıplama varmış. Tamirhanede zıplıyoruz. Woohoo! Böyle yukarıya demirlerimizi de takalım. Arkaya bir spoiler yapıştıralım abi. Şöyle spoilerlara bakalım hemen. Neler var? Şöyle siyah mı takalım, kırmızı mı takalım bilemedim ama siyah takalım abi. Siyah daha güzel duruyor. Arka bagaj kapağımızı bir değiştirelim. Şöyle yeni Doblo logolu. Boyalı bir tamponla bir difüzör koyalım şöyle bir bakalım. Oy oy oy. Efsane oldu arkadaşlar. Doblo şu an baştan aşağı evrim geçirdi be. Kapı kollarımızı da kromladık. on numara oldu abi. Al bu notebook'ta amcama benden ne diyorsun? Piknik çantasıyla notebook da koyduk. Abi şu Doblo'nun güzelliğine bakar mısın ya? Amcam Utansın utansın kardeşim. Hala arıyor ama açmayacağım. Gidince doblosunu görür kardeşim, kendi gözleriyle canlı canlı görsün. Abi şu arabanın güzelliğine bakar mısın? Efsane oldu lan. Bir de şunu basalım, air süspansiyonumuz ananızın.
Nasıl?
Uy, dip basık mı? Dip basık dobloyla gazla gazla. Oğlum ne oluyor lan? Araba bir yerin altına girip çıkıyor arkadaşlar. Utandı ya. Bu kadar güzelliğe kendi bile utandı arabanın. Zaten aşklar hep yalan dolan. Sonu hep acı hüsran. Bize her sevdadan geriye kalan sadece arabaları. İçimde yarım kalan şeylerin hevesi, bu duyduğun hayallerimin son nefesi. Ruhum çoktan. Akşam oldu be. Ulan jet geçiyor ha, bu sefer harbi jet geçti kardeşim. Ananın jetine var ya şimdi. Hava karardı kardeşim ya, çekilin ya. Geç kaldım geç. Aç yolu lan, bas lan biraz buna, keşke yazılım da attıraydık kardeşim ya. Sadece modifiye yaptık bıraktık ya. Bu bir yazılım da istermiş harbiden. Neyse yetiştik ama önemli değil. Önemli. Allah ya ya. Lan yayayı eziyordum ya. Oba amcam hala burada çalışıyor bak. Amcam doblo nasıl amcam?
O benim arabam değil gerizekalı.
Yok vallahi amca senin araba artık bak sıfır yere basık, gördün mü?
Yalan söyleme zibidi köpek.
Amca vallahi senin doblo, gel plakaya bak, ruhsata bak ya.
Bekle geleceğim lan.
Ruhsatı işlet bu arabayı. Kırmızı artık bundan sonra araba. Ne de hayırlı uğurlu olsun.
Ulan sen var ya çok şerefsizsin ama iyi de bir çocuksun ha. Seviyorum seni be.
Ben de seni seviyorum amcam. Evet arkadaşlar, amcamın arabasını yaptırdık. Gördüğünüz gibi hala çalışıyor, hala mutlu. Birazcık sinirlendirdik ama hakkını da verdik doblomuzun. Gördüğünüz gibi efsane bir doblo oldu. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hepinize tekrardan iyi bayramlar dilerim. Hoşça kalın.
Yine tüme varamıyor insan.